Yalnız örümcek bacak Bünyamin'e bak sen.
Kan almalar, kız kardeşim ağır hastalar. Böbreğim ve zincirlerimden başka kaybedecek neyim var ki? Ben bunu sonuna kadar getirmez miyim kız?
Götür bacım. Sonunda dersin ben söz verdim böbreği veriyordum az da. Tapularım nerede?
Ağzından bal damlıyor kız.
Oh! Yine de baktın ameliyathane, neşter, böyle başında narkozitör belirdi. Orada tadında bırak.
Çok harbi kızmışsın be. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sorun yok değil mi Zerrin?
Ee,
Evet.
ocağın altını kapattım. Kapıda anahtar. Okey. Sorun yok.
Böbrek büyük ihtimalle uyuyacak dedi doktor.
Uysa da veririm, uymasa da. Her tür yedek bulunsun.
Bu kadar çok seviyorsun beni ha.
Olmadı çift veririm, takım bozulmasın. <laughs>
İyi hadi hastaneye.
Oldu. Bayağı gidiyoruz yani. Köfte gibi kızar, biber gibi patatülay.
Ne yapıyorsun kız?
Hiç neredeydin ki sen?
Korktun mu? Ha? Korkmana hiç gerek yok. Birazdan doktorlar gelecekler, rahatlatıcı iğne yapacaklar sana.
Oo, oo, iyi.
Zaten sonrası kolay. Narkozunu alırsın böyle tatlı tatlı yatarsın.
Ne?
Ah!
Ne oluyor lan? Ölümü gör söyle. <laughs> Ne var ya? <laughs> Ne gülüyorsun?
Neye güleceğim ya? Kızım var ya, sen, seninle başa çıkılmaz ha.
Ee, öyledir bebeğim.
Oha lan! Baya baya geldin buraya paso vereceksin yani böbreğe ya. Deli misin kızım sen?
Ee bebeğim bizde de delikanlılık var. Laf ağızdan bir kere çıkar. Böbreğe bakmayacak, yüreğe bakacaksın. Ay.
Abim nedir olay?
Ne oluyor lan? Oh! Gelmeyin üstüme!
Zerrin sakin Zerrin! Zerrin!
Bırak! Adam kesiyorlar!
Zerrin!
Abim!
Aa kesti lan!
Ben ne bileyim blöf olduğunu.
O güvenmez kimsenin sevgisine. Yapar böyle. E hasta kafadan.
Bu kadar da hazırlanılır mı ya?
Biz bu hastaneye çok bağış yaptıydık. E, birini buldu, o da ayarladı herhalde. Hasta.
Seni de kapıda doktorla böyle görünce...
Ben buraya B S C serum almaya geldim kardeşim. Abim burada dediler, geldik. E abi nedir olay dedim, adamı kestin. Benim böbreğim var çok şükür bacım, hem de iki tane.
Allah herkesin kinileri bağışlasın. Ee, ben Bünyamin'in elini sadece kestim değil mi? Öyle bir kan fışkırladı ki.
Tam diyorum artık bu ikisi bu rezaletin üzerine çıkamaz. Yine çıtayı yükseltiyorsunuz.
Nurhayat nasıl oldu? Zerrin Hanım. Zehra Hanım mıydı yoksa?
Ee, Zerrin, sizin Selahattin Bey mi?
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Ee, göz aşinalığı. Siz de Cihangir'de mi oturuyordunuz?
O civar. Birkaç kere sizin dükkana gelip gittiydim. Taharet musluğu falan almaya. İlk aklıma gelenin bu olması da.
Nurhayat, nasıl, iyi misin?
Ben iyiyim de Zerrin Hanım abimi kesti. İçeri dikiş atıyorlar.
Geçmiş olsun. Bütün kesikleri diktik. Sadece biraz kan kaybı var. Bir ünite kan versek iyi olur derim ben.
Allah belanı versin Zerrin. Jülyen doğramış çocuğu.
Ben kan vereyim. Kaç numara lazım?
Hasta sıfır grubu, onun için sıfır lazım.
Hay benim abi.
Ben sıfırım. Ben veririm. Zaten Nurhayat veremez. Hasta.
Yok, kan veremeyecek bir şey değil. Hassas bağırsak sendromu.
Hu Allah kahretsin.
Hassas bağırsak sendromu mu? Ne bu gizem o zaman haftalardır yahu?
Sinirlenince cırcır oluyorum. Oldu mu? Ha? Cırcır oluyorum. Bak bir daha dedim. Halsiz düşüyorum ama önemli değil. O sıcaklığı var ya, o yırtık bugün sonunda benim eve gelince ben öyle bir cırcır oldum ki normal serum yetmedi, mecbur hastaneye geldim. O denli bir cırcırdı ki kendi akış debisi vardı.
Ay anladık anladık tamam anlatma.
He, anladın mı şimdi gizemi? Bunu Rıza'nın öğrenmesine gerek var mı? He, Nur Hayat, Karakaş, morali bozulunca devili cırcır oluyormuş diye. Bunu bütün İstanbul'un bilmesine gerek var mı?
Lan hastayı kaybediyoruz.
Ay ben sıfır değilim. Koş Selahattin abi.
Kan kardeş oluyoruz Nurhayat. Bunu unutma. Önemli.
Sorma.
E, beyefendiyi alalım mı?
Doktor bey, bir ünite kan ne kadar oluyor? Bir şat bardağı kadar var mı?
Yarım litre.
Ka- kaç?
Abim kış uykusu yaptın be.
Oh. Zerrin. Sen deştin değil mi beni kız?
Bünyamin panik kazası. Nasıl oldu bilmiyorum. Sote yapma amacım yoktu.
Ah, zaten ben de salak gibi neşteri tuttum falan. Of ne abarttım bu böbrek olayını be. Zerrin, az kalsın alıyorduk vallahi böbreği.
Neredeyse. <laughs> e, artık hediye alanında daha böyle kitapta, gömlekte falan öyle gidelim bence.
Zaten az kalsın böbrek nakli değil, parmak nakli yapılacakmış. Dikiş mi atıldı?
Dikiş atıldı, kan bile verildi. Bu seni hacamat etti abim ya.
Kan mı verildi? O denli. Dur. Ay kız dur. Kız yoksa böbrek yerine kan mı verdin bana?
Yok, kan grubum tutmadı maalesef.
Kim kan verdi?
Ben verdim.
Ne? Böyle şaka olmaz tatsız.
Şaka değil. Benim kanım damarlarında dolaşıyor. Artık sonsuza kadar kan kardeşiyiz.
Hayır!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.